Edremit'in dört bir yanında yol çalışmaları sürüyor. Fen İşleri Müdürlüğü ekiplerimiz ilçe genelinde ulaşım konforunu artırmak için çalışmalarına aralıksız devam ediyor. Selahaddin Eyyubi Mahallesi ve Şabaniye Mahallesi'nde muhtelif sokaklarda mıcır serme ve sıkıştırma çalışmaları tamamlandı. Kavurma Mahallesi'nde stabilize malzeme serme ve sıkıştırma çalışmaları tüm hızıyla sürüyor. Yeni Mahalle'de ise parke taşı yama çalışmaları devam ediyor. Parklarımızda bakım ve onarım çalışmaları sürüyor. Çocuklarımızın ve vatandaşlarımızın güvenli, temiz ve keyifli bir şekilde vakit geçirebilmesi için parklarımızda bakım, onarım ve yenileme çalışmalarımızı sürdürüyoruz. Ekiplerimiz, oyun gruplarının, spor aletlerinin ve oturma alanlarının tamir, boya ve yenileme işlemlerini titizlikle gerçekleştiriyor. Edremit'in dört bir yanında daha güzel ve güvenli parklar için çalışmaya devam ediyoruz. Temizlik İşleri Müdürlüğü ekiplerimiz, ilçenin farklı noktalarında kapsamlı temizlik çalışmalarını sürdürüyor. Ekiplerimiz Süphan, Yeni Mahalle, Eminpaşa, Şabaniye, Bakımlı, Esentepe, Selahaddin Eyyubi, Kurubaş ve Erenkent mahallelerinde yol yıkama, mıntıka temizliği, moloz ve hafriyat alımı ile konteyner, bakım onarım çalışmaları gerçekleştirdi. Edremit sahil bandında da yol boyu süpürme çalışmalarıyla çevre temizliği titizlikle sürdürülüyor. Edremit'te okul kantin ve yemekhanelerinde sıkı denetim. Zabıta Müdürlüğümüz, öğrencilerin sağlığı için okul kantinleri ve yemekhanelerde denetimlerini sürdürüyor. Hijyen, ürün kalitesi ve fiyat etiketleri kontrol edilirken son kullanım tarihi geçmiş gıdalar imha edildi, ihlallerin tekrarı halinde cezai işlem uygulanacak. Belediye personelimize bağımlılıkla mücadele eğitimi. Belediyemiz personeline madde ve kumar bağımlılığı konusunda farkındalık oluşturmak amacıyla bağımlılıkla mücadele semineri düzenlendi. Yeşilay ve İlçe Sağlık Müdürlüğü işbirliğiyle gerçekleşen eğitimde bağımlılıkla baş etme yöntemleri ve ilgili kurumlara yönlendirme süreçleri hakkında bilgi verildi. Edremit'te mahalle buluşmaları devam ediyor. Belediyemiz halkın taleplerini ve sorunlarını yerinde dinlemek amacıyla mahalle buluşmalarına devam ediyor. Bu hafta Eminpaşa ve Yeni Mahalle'de gerçekleştirilen toplantılara belediye eş başkanları, meclis üyeleri ve birim müdürleri katıldı. Mahalle sakinleri altyapı eksiklikleri, doğalgaz hattı, sokak hayvanları ve taziye evlerindeki ihtiyaçlarını dile getirdi.